Merhaba arkadaşlar, yeni bir videomuzdan sizlere selamlar. Bu videomuzda sizlere fotoğraftaki istenmeyen objeleri kaldırmayı programsız online şekilde göstereceğim. Bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şu an ekranda büyük gördüğünüz fotoğraftaki bazı istenmeyen objeleri sileceğiz. Bunun için yapmanız gereken açıklama kısmına da vereceğim sizlere. theinpaint.com üzerine giriyoruz ve bu ekranda zaten sade bir ekran ve bu ekranda kendi fotoğrafımızı yükleyeceğiz. Evet, şu fotoğraftı. Hemen seçiyoruz. Şimdi fotoğrafta neleri istemediğimizi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Diyelim ki şöyle bir fotoğrafımız var. Burada ben şuradaki balonu istemiyorum. Bunu tıklıyorum arkadaşlar ve Erase, sile basıyorum. Bakın balon ortadan kalktı. Şöyle programa baktığımız zaman burada şu kırmızı butonun büyüğünü küçüğünü görebiliyorsunuz. Büyütüp küçültebiliyorsunuz. Burada geri alabilirsiniz. İşte fotoğrafı yakınlaştırıp manuel bu şekilde yapabilirsiniz. Mouse'la da yapabilirsiniz. Bu kısımda da tabii ki de farklı bir kombinasyonda çizim yapabilir ve o şekilde kırparak yok edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bizim yapacağımız tek şey noktalama üzerinden istemediğimiz yerleri kaldıracağız. Mesela şunu da istemiyoruz. Sildik arkadaşlar. Ve balonumuz da gitti. Ben buradaki bütün balonları istemiyorum dediğimiz zaman nasıl yapacağız? Şöyle teker teker yapsak daha mantıklı olur. Çünkü hepsini birden yaparsak program karışabilir arkadaşlar. Çünkü buradaki alanı farklı bir benzer alandan yapıştırıyor kendisi. Şöyle yapabiliriz. Bakın size söylediğim şu olabilir bakın. Şöyle komple silersek bakalım nasıl yapacak. Evet, gene iyi yaptı ama görüyorsunuz çok az bir sıkıntı var arkadaşlar. O yüzden teker teker yapmakta fayda var. Yani zaten bir fotoğrafta da çok fazla bir şey sileceğiniz onu düşünmüyorum. Öyle bir şey yapacağınızı. Ben size sadece burada gökyüzünün boş kalmasını istiyorum. Peki gökyüzünde yaptık. Peki diyelim ki şu alandaki mağarayı kapatabilir miyim? Hemen şöyle işaret içerisine alıyorum. Bakalım. Evet, kapattı arkadaşlar. Şurayı da istemiyorum. Kapattı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şuradaki dik uzanmış kaya parçasını da istemiyorum desem nasıl olur? Yani şöyle yapsam, şöyle yapsam, Bakalım bunu nasıl yapacak? Silelim bakalım. Aa, dehşet oldu. <laughs> Gerçekten güzel oldu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir de şuradaki dağı kaldıralım bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar, gerçekten güzel oldu. Şu parçayı da istemiyorum. Şu parçayı da istemiyorum. Şu parçayı da istemiyorum. Gerçekten güzel bir program yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten iyi. Şu arkadaki dağ kısmını da istemiyorum desem bakalım saçmalayacaklar mı? Evet. <laughs> Tamamen değişti arkadaşlar. Evet, bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız sizler de bu videoya like atmayı unutmayın. Gerçekten güzel, işe yarar bir program. Özellikle vesikalık fotoğraflarda yüzünüzdeki sivilceler, benler olsun. Oralara güzel bir rötuşlar yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.